Evet arkadaşlar, tatilimiz devam ediyor. Bay of Islands'ta yaklaşık otuz kilometre mesafede şelalelerin olduğu bir bölgeye geldik. Yıllar önce gelmiştik ama tekrar, çocuklar o zaman küçüktü. Ege'yi o zaman kucağımda taşımıştım. Şimdi büyük oldu. Hatırlamaz. Gördüğünüz gibi insanlar, karavanlar, oldukça popüler bir yer.
Ha, ben bunu mu çekmiştim Expo aşağıda?
Evet arkadaşlar, Rain, Rainbow Falls. Bunun gibi beş altı tane şelale var bu bölgede. Yüzüle, yüzülebiliyor. Yavaş yavaş hepsini göreceğiz.
Ege gelsene. Ege. Ha,
Bu yoldan devam edip bunun gibi yolumuzun üzerinde beş tane şelale var arkadaşlar. Yıllar önce de gelmiştik. Kerikeri bölgesi burası. Gördüğünüz gibi aşağıda yüzüyorlar. Çok soğuk değilse ben de girmeyi düşünüyorum. Gördüğünüz gibi şelale aşağıya doğru uzanıyor ve altta da her e, platformlar var. Yani tam olarak platform değil de level level. Onun altında başka bir şelale var. Bakın. Biraz daha yakından bakalım. Evet. Şimdi arka tarafa dolanıyorum. Ha, belki şelalenin kaynağının olduğu yerde biraz yürüyebiliriz. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi baraj gibi set yapmışlar. Basıncı, su basıncını azaltmak için.
Arkadaşlar, Yeni Zelanda'da her zaman yaptığımız şey ayaklarımızı sprey yapıyoruz.
Be careful, I'm behind you.
Okay. Gördüğünüz gibi bastırınca şöyle sprey yapılıyor. Bunu her zaman her gittiğimiz bush walk'larda yapmamız gerekiyor. Şu gördüğünüz kauri ağaçları koruma altında ve en ufak bir e, an, bakteri enfeksiyonda ne bileyim e, hastalık geçiyor bu ağaçlara ve ne oluyor? Kuruyorlar. Bunu önlemek için de giriş ve çıkışlarda her zaman e, ayaklarımızı dezenfekte ediyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda bir ormanın içine girdik. Tipik Yeni Zelanda'daki ne diyorlar? Bitki örtüsü. Türkiye'de maki olarak biliyoruz biliyorsunuz. Yeni Zelanda'da bu tip e, ileride gördüğünüz Türkçesi fenler, Türkçe'de eğrelti otu diyorlar. Gördüğünüz gibi ormandan yürümeye devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, arkamda gördüğünüz gibi bir kopukluk var. Bayağı kalabalık bir grup ama o seremoni, ayakları sprey yapma seremonisi yani şöyle bir, bir iki dakika alıyor. E, bunu insanlar tabii vicdanına bırak, bırakıyoruz. Yani isteyen tabii ki yapmayabilir ama doğaya saygı, ağaçları korumak için bunu herkesin yapması gerekiyor. Gördüğünüz gibi şelaleler gibi yüzenler var. Bilmiyorum yüzer miyiz?
Çekmiştim. Ama şu anda yağmur var.
I'm never
Evet.
Evet.
Karşıdan çekiyorum. Bayağı da yüksekmiş. Gördüğünüz gibi yüzenler.
Altına da girilebiliyor. Bilmiyorum altına girer miyiz? Bir deneyebiliriz. Sizler için belki öyle bir tur atarız ama pek o kadar vaktimiz yok. Evet, harika. Evet. Yürüyüşe buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Yani oraya girmek için şu taşlardan falan geçmek lazım. O kadar vaktimiz yok. Yani bayağı e, suya da girmedikten sonra oradan biraz ıslanmamız gerekiyor karşıya gitmemiz için. E, vaktimiz de yok. Bu seferlik yolumuza devam ediyoruz. İleride başka birkaç tane, sanırım beş tane daha buna benzer şelaleler olacak ama bildiğim kadarıyla en büyük olanı bu. E zaten buraya Rainbow e, Şelalesi demelerinin adı sanırım e, burada birden fazla platformda çok sayıda şelale olmasından dolayı.
Aşağı mı iniyorlar? Şuraya bak nasıl çekmek.
Şunlar
Daha güzel. Ne?
gördüğünüz gibi arkadaşlar. E tabii şu şey, şelale olduğu için su, um, bir de ağaçlar, bitkiler var. E, biraz bulanık tabii ki ama tabii ki tertemiz su. Var. Gördüğünüz gibi yüzenler var. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Şelale buradan aşağıya doğru gidiyor. Kerikeri'ye, oradan bir deltadan da denize dökülüyor.
Tabii yağmurlu günlerde özellikle buralar çok yağmur alan yerler, bizim Ordu, Rize, Karadeniz gibi. Yani buraları düşünemiyorum. Tabii ki sel olayları da oluyor. Gördüğünüz gibi şu anda gayet sakin. Yaz biraz e, fazla yağmur yok. Kuru geçiyor. Bu bizim şansımıza, fakat yağmurun olması da tabii ki iyi bir şey. Doğayı canlandırıyor. Evet. Gördüğünüz gibi. Evet. Şöyle bomb yapıyoruz. <laughs>
Şey olmasın diye.
Evet. İnişli çıkışlı yürümeye devam ediyoruz arkadaşlar.
Şeyler vermeye başlamıştı.
Görüyorsunuz.
Hatta ona hiçbir şey olmaz. Tomografi yaptılar.
Evet. İnişli çıkışlı gidiyoruz. Şu anda inişe geçtik. Sanırım ikinci bir şelale sesini duyar gibiyim. Evet. Aşağıda ikinci bir şelale var. Tahmin ediyorum.
kırk beşten sonra mı? Yok, kırktan sonra.
Ya da biraz daha ileride olabilir.
Ama herhangi herhangi bir şey olursa mesela dediğim gibi otuzda bile hani gittim mesela hemen hepsini şeyde tutuyorlar. Otuzda iki senede bir yapıyorlar. Hatta burada şurada bu kadar belli kesin. Biraz hızlanabilir miyim?
Evet arkadaşlar, buralar bana çocukluğumu hatırlattı böyle yerler.
Biz sana hızlan dedik. Şurası zaten.
Eskiden böyle kanallarda denize, suya girerdik.
Eşim mi zaten?
İlk yüzmeyi böyle yerlerde öğrendim.
Kulaklarım geçti ya, bilmiyorum.
Diyor ya hala. Koparıyor muyum? Ne yapıyorum?
Sakarya Nehri'nin
Krem sürüyor musun?
Nivea sürüyorum.
nesi oluyor?
Bir de
Uzantılarında böyle küçük kanallar vardı. Giderdik, yüzerdik.
sürüyorum. Geliyor.
Tabii ki böyle ormanların içinden geçerdik hep. Orada yılanlar falan olurdu. Yeni Zelanda'da daha önce de anlatmışımdır. Hiç arkadaşlar yılan, kertenkele, herhangi bir sürüngen yok. Yani şuraya ben çadırımı kursam en fazla o ne diyorlar, börtü böcek dedikleri işte küçük küçük e, böcekler ve sabahleyin ufak kaşıntılarla uyanırım. Herhangi bir vahşi hayvan ya da sürüngen Yeni Zelanda'da yaşamıyor. <clears throat> Evet arkadaşlar, burada şelalenin bir bölümü Fairy Pool olarak isimlendirilmiş. Burası da yüzmek için daha bir elverişli. Dolayısıyla havuz adını vermişler. Yukarıdaki biraz daha yüzmek için uzmanlık istiyordu ama burada isteyen herkes yüzebilir. Görüyorsunuz arkadaşlar, akıntı azaldı.
Eli geçti.
Gördüğünüz gibi şu anda havuz gibi
Şubat'ta benim doğum günüm.
Benim de.
Miray senin kaçıydı?
sakin.
Senin?
Burada bir lookout, balkon gibi bir yer var.
yirmi altı.
Ama söz verdim, yirmi beş yaşına gidiyorum, çok güzel bir şey yapacağım.
Evet, evet burada e, tekrar düzlükten yavaş yavaş e, aşağıya doğru bir eğim olması nedeniyle nehir tekrar harekete geçti ve aşağıya doğru akmaya devam ediyor.
Hadi sen ben
Ortada Fairy Pools dedikleri bir bölge vardı, gösterdim. Orada sanki bir havuz gibi su sakin, sakindi. Yaklaşık iki, iki buçuk saat gibi bir yürüyüşümüz var. <laughs> Bu şekilde arkadaşlar. İşin kötü tarafı arabaları öteki tarafta bıraktık. Bilmiyorum nasıl yapacağız. Tekrar aynı yolu yürüyeceğiz mi yoksa baylar arabaları gidip bayanlara, bayanlar kalacak. Tekrar e, arabaları alıp geleceğiz mi? Henüz karar vermedik.
Ay.
Başlarda mı?
Evet arkadaşlar,
Hı hı.
Görünüyor.
Şeyi ver, elinde.
gördüğünüz gibi taşlar, sanırım bunlar volkanik taşlar, binlerce yıl önce oluşmuş. Biliyorsunuz yana, Yeni Zelanda'da yani yüzlerce aktif yanardağ var. Bunlar da zamanında volkanların oluşturduğu taşlar olsa gerek.
Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Nasıl gidiyor Ege? İyi mi? Ege sıkılmış ama belli etmiyor. Ona göre böyle şeyler boring. O daha çok aktif olmak istiyor. Her gittiğimiz yerde arkadaşlar otelin yanında bir okul var. Diyor ben diyor okulun bahçesine gidiyorum diyor. Orada işte çocuklar hani basketbol falan oynuyor böyle aktif olarak. Ya da hiç kimse yoksa ben diyor şu mağazadan ucuz bir tane top alayım diyor. Çünkü toplarını getirmedi. Yani biz orada beklerken hemen okulun bir, bir yerinden giriyor. Biz tekrar dönüşe geçerken bize katılıyor. <laughs> Tabii daha on dört yaşında, bizim gibi değil yani. Çocukken ben de öyleydim. Yani nerede ee, futbol oynamayı severdim. Yani bir yerde elimize top geçsin, sabahtan akşama kadar o topun peşinde koşardık. Ege de futbolu seviyor. Basketbol oynamayı seviyor. E, voleybolu kapalı tabii her yerde fırsat olmuyor. Ok- okulda oynuyorlar. Yeni Zelanda'da popüler olan sporlar işte rugby, yazın kriket oynuyorlar. Kriket bu özellikle bu eee, Hindistan, Pakistan falan o ülkelerde çok popüler olan sporlar. Hatta milli takım seviyelerinde bayağı nasıl söyleyeyim, futbolda nasıl İspanya, İngiltere, Fransa ileri seviyedeler. E, onlar da o şekildeler. E, işte bu Yeni Zelanda'da spor için büyük alanlar var. Yazın şu anda kriket mevsimi başladı. Herhangi bir futbol sahası, ne bileyim, yeşil futbol sahalarını, rugby sahalarını şeye çeviriyorlar. Kriket alanına çeviriyorlar. Kriket oynuyorlar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz aşağıda bir şelale daha var. Birazdan önümüz açılacak. Daha rahat göreceğiz. Evet arkadaşlar, yıllar önce buraya Ege kucağımızda gelmişti. Küçücüktü. Bebek arabasıyla buralardan yürütmüştük. Sonra kucağımıza almıştık buralarda. Hatta burada ben yüzmüştüm. Efendim? Okey. Gördüğünüz gibi. Evet.
Evet. Gördüğünüz gibi Manavgat Şelalesi'ni andırıyor yatay olarak. Buna benzer bir tane daha var. Yarın oraya gideceğiz. Hatta orada kayak yapmayı düşünüyoruz. Yani kayak dediğimiz hani Türkiye'de kano diyorlar. O tip bir aktiviteye katılmayı düşünüyoruz. Yarın için daha tabii şey uzun profesyonel kanolardan deniz kıyısından şelalelerin olduğu bölgeye gideceğiz. Yarın orası ayrı bir konu olacak. Ayrı bir tarihi ve historisi var oraların arkadaşlar. Detaylara girmem için onu size daha sonra paylaşacağım. Evet arkadaşlar, burası tarihi bir bölge. Burada Historic Power House diyor. Yani bir çeşit burada elektrik üretiyorlar. Zamanında işte bin sekiz yüzlü yıllarda burada sanırım hidroelektrik olabilir. Suyun akıntısıyla gelen. Orada gerçi yazıyor, detaylarını anlatıyor. Bilmiyorum detaya gerek var mı? Yani bildiğiniz bir çeşit jeneratör. E tabii ki jeneratörün çalışması için ne lazım? Ya enerji lazım, ya termal enerji olacak ya da hidro enerji olacak. Ve burada sanırım nehrin akıntısından hidro, hidro e, elektrik santral dediğimiz Türkçe'de power house diyorlar. Burada kendi çaplarında civardaki kasabaya ya da burada çalışan o zamanın artık maden işçileri mi olur ya da demir demir yolu işçileri mi olur? Onlara elektrik üretiyor. Buradayız. Evet arkadaşlar, çıkış noktasına ulaştık. Çıkarken sadece çıkıyoruz. Ama tabii e, ağaçlık ve bush, çalılık alan devam ettiği için ayaklarımızı tekrar silmeye devam ediyoruz.
Evet, şimdi aynısını ben yapacağım. Şöyle sağa doğru. Buraya bastırıyorum. Sprey yapıyorum ayağımı. Buraya bastırıyorum. Sprey yaptım. Ondan sonra geçiyorum. Geçiyorum. Yani sonuçta buralarda bitti. Yani yürüme e, parkuru bitti. Fakat buralarda sonuçta koruma altında olan ağaçlar var. Birazdan Kerikeri'nin e, hani Türkiye'de ne diyorlar? Tarihi bölümler olur ya şehirlerin. Burada da öyle bölüm bile demeyelim. Sadece bir tane taştan yapılmış evin olduğu fakat buranın ikonu haline gelmiş bir ev var. Eskiden misyonerlerin e, yaptırdığı, yapmış olduğu bir ev. Bugün Tourist Information Bureau gibi kullanılıyor. İçinde hediyelik eşyalar var. Bilmiyorum yiyecek bir şeyler var mıdır? Ee, varsa bir şeyler orada, kahve olsun, sandviç olsun, bir şeyler yemek istiyoruz. Evet, yaklaşık iki saat gibi sürdü. Kötü tarafı aynı yolda ikinci defa gideceğiz. Gördüğünüz burada nilüferler var. Ya da water lilies diyorlar sanırım. Gördüğünüz gibi harika gözüküyor. Evet, gördüğünüz gibi ağaçlar üzerinde işaretler var. Bazen kurdele bağlanmış, hani kaybolmayalım diye yol üzerinden çıkılırsa. Yürüme yolunun dışına çıkılmamasını uyarmışlar. Yani bu ağaçların korunması için, yoksa bilmiyorum, yani bunu tabii ki e, botanik uzmanları daha iyi biliyordur. İşte yürüdüğümüz zaman bu ağaçlar bu şekilde hasta hastalık kapıyorlar.
Yeah. Oh, but I know, same.
Gördüğünüz gibi havuz gibi duru duru burada denize, bu suların denize akmadığı düzlük bir alan olduğu için oldukça sakin görünüyor. Evet, şuradan da çıkıyoruz. İleride de gördüğünüz gibi otopark var. Arabalarımızı oraya getireceğiz. Tabii ki yer bulabilirsek. Bugün iki Ocak. Yani tabii tatil olduğu için insanlar böyle Türkiye'de olduğu gibi nasıl Bodrum, Marmaris yaparlar. Bu Bay of Islands, Auckland'ın kuzeyinde buralar daha sakin yerler. Dolayısıyla Evleri olanlar, Türkiye'de nasıl yazlıkçılar, evleri olanlar işte burada doğanın içinde beach dedikleri evlerine gidiyorlar. Ya da bizim gibi otellerde, motellerde, resortlarda, kempinglerde kalıyorlar. Evet, bir tane ördek yavrusu annesinin yanında ve koruması etrafında.
Etrafında dolanıyor.
Normalde birden fazla olur ama tabii yani sanırım burada e, koruyamamış sanırım yavrularını. Artık bilmiyorum, yola çıktı da mı, büyük kuşlar mı yedi ya da posum dedikleri burada kemirgen hayvanlar var. Onlar da yemiş olabilirler. Biliyorsunuz ördekler, tavuklar böyle beş altı tane yavruları, civcivleri oluyor. Bizimkiler dinlenmeyi hak ettiler. Evet. Buradan da aynı şekilde yukarı doğru gidiyor. Gördüğünüz gibi burada yüzülebilir, yürüyüş yapılabilir. Hatta balık bile tutulabilir.
Kilometreymiş.
Ateş yakmak, köpek gezdirmek, bisiklete binmek ve kamp yazma, kamp yapmak yasak.
Bana laf sokuyor bir aklınca. Ne yapalım oğlum? Biz de seninle birlikte yürüyoruz.
Evet arkadaşlar, Kerikeri historik merkezine geldik. Yani Kerikeri dedikleri gördüğünüz ileride taş bir ev var. Burada kafe var. Burada bir şeyler yiyebiliriz. Gördüğünüz gibi. Bu tarafta geldiğimiz yön tepeden başlamıştık. İşte bu derenin tepesinden şelaleler iniyordu. Yaklaşık bir saatlik yol aslında, fakat çocuklar olduğu için bir de oyalandığımız için biz bir saatten fazla tuttu. Bir şeyler yedikten sonra arabaları almak için tekrar geleceğim. Tekrar arabayla şu ileride gördüğünüz otoparka park edeceğiz. Sonra da yolumuza devam edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi bir tane pukeko, buranın e, ikonik kuşlarından bir tanesi. Bu da işte tarihten bir buranın nasıl ilk durumunu gösteriyor.
Gördüğünüz gibi ortada bir whirlpool var, dört numara. Yani şey olduğu zaman, yağmur sel olduğu zaman oradaki taşların etrafında sular döndüğü için orada bir girdap oluşuyor zannedersem. Onun resmini, resmini yapmışlar.
I got one bridge four at home. I think I gave it to.
Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bu akşam Indian, Hindistan yemeklerine bakacağız. Önceki akşam, bir önceki akşam Thai yemiştik. Sonraki akşam değişik şeyler yemiştik. Burası Pahia. Bu akşam Pahia'ya veda ediyoruz. Son, son akşam yemeğimizi burada yedikten sonra yolumuza devam edeceğiz ve kuzeye doğru gideceğiz.
O yüzden.
Ya olacak işte, dokuz ay oldu.
Ol, olacak banka.
Sanki birkaç ay olmuş gibi geliyor.
Covid yüzünden.
Beni.
Covid yüzünden.
Anne onlar Yemezsin, merak etme. Ben sana ben söylerim istersen.
Meydana gel.